Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, çok kolay bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım. İster lif modeli olarak, ister başka modellerde kullanabileceğiniz güzel bir model. Yapımı da oldukça kolay. İki renk kullanacağım. Sarı ve beyaz renkler. Lif ipiyle yapacağım. Örgü ipiyle yapıp yelek ya da battaniye modeli olarak da kullanabilirsiniz bu modeli. İplerimin markası Bonbon, tığımın numarası da beş numara. Şimdi lifimizin yapımına geçelim. İpimizi sabitleyerek başlıyorum. Beyaz ipimle başlıyorum ilk önce. İpimizi sabitledikten sonra zincir çekiyoruz arkadaşlar. Hangi uzunlukta olmasını istiyorsanız o uzunluğa gelinceye kadar yaklaşık on beş yirmi santim uzunluğunda bir zincir çekelim. Şu şekilde. Sıramızı tamamladım. Zincirlerimizi çektim. Şu şekilde oldu. Şimdi bir sonraki sırayı yapalım. Yine beyaz ipimle devam ediyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. Geriye doğru bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincirin içerisine ikili bir trabzan yapıyorum. bir, iki. İpi tığın üzerine aldım. Yanındaki boşluğun içerisine tekrar bir trabzan yapıyorum. bir, iki. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Boşluğun içerisine ikili bir trabzan yapıyorum. dört tane oldu. Bir tane daha yapalım. Trabzanlarımı yaptım. İki tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Alttan iki tane atlıyorum. Üçüncüye trabzan yapıyorum. bir, iki. İpi tığın üzerine aldım. Boşluğun içerisine trabzan yapıyorum. iki tane oldu. Yandaki zincire üç, beş tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. dört oldu. Bu da beş. iki, dört, beş. iki zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. iki tane atlayıp üçüncüye ikili trabzan yapıyorum. beş tane. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. İpimizi sabitledim. Sıramızı tamamladım. Kenarı için beş tane zincir çekeceğim. iki oldu. üç, dört, beş. İpi tığın üzerine aldım. Trabzanlardan sonra gelen bir boşluğumuz var. Boşluğun içerisine fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, beş. beş defa batarak bir fıstık yaptım. Fıstığımızı kapatıyorum. Araya iki tane zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Fıstığımızı kapattım. Araya beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. dört tane de çekebilirsiniz. beş tane de. İpi tığın üzerine aldım. Boşluğun içerisine fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Fıstığımızı kapattım. Ortaya iki ya da üç zincir çekelim. Aynı yere bir fıstık daha yapalım. Fıstığımızı kapattım. Böyle boşlukların içerisine ikili fıstıklar yapıyoruz. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. Sıramızı tamamladım. Sıra sonuna kadar geldim. Sıranın sonu şu şekilde olacak. Burası da böyleydi. Şimdi arkadaşlar bir sonraki sıraya geçiyoruz. İpimi zaten koparmamıştım. Beyaz ipimi. Buradan devam ediyoruz. Kenar kısma geçiş yapıyoruz. Bakın. iki ya da üç zincir çektim. Sarı ilmeğin içerisinden geçirerek yukarıya doğru çıktım. Şimdi üç zincir çekiyorum kenar kısmı için şöyle düz olsun diye. İpi tığın üzerine aldım. İlk karşımıza çıkan boşluğun içerisine ikili trabzanlar yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Başlangıçtaki zinciri de sayıyoruz kenar kısımda. O yüzden dört tane yaptım. Trabzanlardan sonra üç zincir çekelim. İpi tığın üzerine aldım. Diğer boşluğun şunun içerisine ikili trabzan yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Beşer tane şu alt ilk başlangıçta yaptığımız gibi buralara trabzanlar yapıyoruz. Araya üç zincir çektim. Eğer yeterli gelmezse dört tane de çekilebilir. İpi tığın üzerine alıp boşluğun içerisine beş tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
üç zincir, ipi tığın üzerine aldım. Diğer boşluğa trabzan. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Bir sonraki sıra önemli, orayı sizlere göstereceğim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Beyazlı olan sıramız bitti. Şöyle göstereyim. Şimdi tekrar sarıyı alıyoruz. İpimizi sabitleyerek devam edelim. Kenar kısımdan ipimi sabitleyerek başlıyorum. Eğer ipinizi koparmadan yapacaksanız ipiniz şu tarafta kalmış olacak. Oradan devam edebilirsiniz. Ben hepsi düz yönüyle olsun diye, yani burası örgünün düz tarafı. O yüzden sarı ipimi tekrar bu taraftan aldım. İpimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim kenarı için. İpi tığın üzerine aldım. Şimdi arkadaşlar bakın burada direkt buraya fıstık yapmıyoruz. Alttaki fıstıkların ortasındaki zincirin içerisine batarak yapıyoruz. Fıstığımızı bir, iki, üç, dört, beş. dört defa ya da beş defa batarak fıstığınızı yapabilirsiniz. Fıstığımızı kapattım. Araya iki zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Fıstığımızı tekrar kapattım. Böyle iki tane fıstık üst üste olmuş oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, dört ya da beş tane zincir çekiyoruz. Yani şuradaki kısmı kapatıncaya kadar. Yani şöyle olacak. İpi tığın üzerine aldım. Bakın alttaki fıstığın arasındaki boşluğa bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kapattım. iki zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızı kapattım. Bakın. Böyle üst üste fıstıklarımız olmuş olacak. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. Bir sonraki sırayı göstereceğim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar sarıyla olan kısmı bitirdim. Şimdi beyazla devam edeceğim. İpi koparmadan devam edecekseniz, mesela ben şu an ipi koparmadım. Devam ediyorum. Tersini çevirip beyazı tersten işleyeceğim arkadaşlar. E, ikisini birlikte kopar, e, tekrar sabitle olmasın diye. Ama sarıyı her sırada tekrardan başlayacağım. Çünkü sarıyla olan kısım aslında model kendini gösteriyor. Yani sarıyla olan kısımda daha çok model belli olduğundan dolayı bu şekilde yapacağım. Bakın fark etmez. Hangisi kolayınıza gidiyorsa onu yapabilirsiniz.
Belki iki türlü e, yapmak isteyen arkadaşlar vardır. Ben o yüzden bu kısımları göstermek istiyorum. Bakın ipi koparmadım. Devam ediyorum buraya. Kenarı için dört tane zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Şuradaki boşluğun içerisine altta olduğu gibi trabzan yapacağız. İkili trabzanlar. bir, iki, üç. Aynı arkadaşlar. Kremle olan, yani beyazla olan sırayı aynı, sarıyla olan sırayı aynı devam ettireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş oldu. Kenardaki zinciri de bir olarak sayıyorum. Araya üç tane zincir çekip ipi tığın üzerine aldım. Boşluğun içerisine şuraya trabzanlarımı yapıyorum. beş tane olacak. iki, üç, dört, beş. Bu sırayı böyle tamamlayalım. Bir sonraki sırada da e, sarı ile olan sırayı yapacağız arkadaşlar. Sarı ile olan sırayı bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde oldu. İpimi burada kopardım. Beyazı koparmadan yürütüyorum. Bakın beyaz burada sabit. Şimdi beyazlı olan sırayı yapalım. Yukarıya çıkabilmek için iki tane zincir çekiyorum. Şuradaki dördüncü zincirin tepesine sabitliyorum. İçerisinden de geçirebilirsiniz. Bu şekilde yukarıya çıkıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekip boşluğun içerisine trabzan yapıyorum. Beyazlı olan sıramız aynı şekilde ilerleyecek. Boşluklara beşer trabzan yaparak sırayı tamamlayacağız. Baştaki zincirle birlikte üç oldu. dört, beş. beş trabzandan sonra araya üç zincir çekip ipi tığın üzerine alıyorum. Diğer boşluğun içerisine geçiyorum. Buraya da yine beş tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Bu sırayı böyle tamamlayalım. Birkaç sıra yapayım ben arkadaşlar, modelin daha net görünebilmesi için. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Birkaç sıra daha yaptım. Modelimizi tamamladım. Lif modeli olarak yapabilirsiniz. Çok güzel yelek modeli olur arkadaşlar. Eğer bu modeli siz de beğendiyseniz hemen kendinize güzel bir yelek modeli başlayabilirsiniz. Ben çok beğendim. Çok da hoşuma gitti. Hem kolay hem de gösterişli güzel bir model. Yapımı da oldukça kolay. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. E, kare lif yapabilirsiniz. Uzun lif modeli, yelek modeli, bebek battaniye modeli. Yani bu modeli birçok alanda, birçok örgü e, modelleri arasında kullanabilirsiniz. Böyleydi arkadaşlar. Sarı ve beyaz renklerde yapımı oldukça kolay, güzel bir model yaptık. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.